Merhaba. Bu videomuzda doğruya dışarıdaki bir noktadan dikme nasıl çekilir onu anlatmaya çalışacağız. İlk olarak bir doğru çizmekle işleme başlıyorum. Yine açısı önemli değil, uzunluğu önemli değil. Herhangi bir doğru ve bir nokta, örneğin A noktası olsun. Bu A noktasından ben bu doğruya veya bu çizgiye nasıl bir dik çizebilirim veya nasıl bir dikme inebilirim ondan bahsedeceğim. Öncelikle A noktasından itibaren yine pergel yardımıyla bu işlemleri yapıyorum. Pergelimi A noktası ve doğruyu, dikme inmek istediğim doğruyu biraz geçecek kadar açıyorum ve sabit ayağını A noktasına bırakıp bir yay çiziyorum. Gördüğünüz gibi bir yay çizdim. Bu yayı çizdikten sonra B ve C noktalarını aslında bulmuş oldum. Hemen isimlendiriyorum. B noktası ve C noktası olmak üzere. Daha sonra pergelimi BC doğrusunun yarısından biraz daha büyük açıyorum. Yani şu BC doğru parçası şöyle yarısından göz kararı biraz büyük açıyorum. Ve öncelikle iki noktadan birine sabitleyip pergelimi bir yay çizdim. Daha sonra diğer noktaya sabitledim pergelimi, bir yay daha çizdim. İşte bu iki yayın kesişim noktası, yani tam olarak bu nokta, buna da D noktası diyelim. İşte bu D noktası benim A noktasıyla birleştirdiğim zaman BC doğru parçasına tam dik bir açıyla ne olmuş olacak? Dikme çıkmış veya çıkılmış olacak. Bunun sağlamasını da nasıl yapabilirim? Bakın 90 derece olduğunu biliyorum. Hemen şöyle gönyemi de gördüğünüz gibi doğru parçasının üzerine koyarsam gerçekten de bir dikme çıktığımı görebiliyorum. Evet, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.